Üçüncüsü duha, kuşluk namazına devam etmek. Bu da az çalışıp çok kazandıran ibadetlerden bir tanesi. En faziletli vakti, kuşluk vaktinin en faziletli vakti tam güneşin en sıcak yaptığı vakit. Yani saat olarak söyleyelim, öğlen ezanına 2 saat kala. En güzel vakit kuşluk namazı için. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaka. Her birinizin her gün sabahladığınızda her bir eklemi için sadakası vardır onun. Sabaha çıktın, insanın vücudunda kaç tane eklem var? 360 eklem var. Yani oynar böyle kemik. 360 tane eklem varmış vücudumuzda. Her gün bunun sadakasını vermemiz gerekiyormuş. Tabi sahabe-i kiram dediler, ya Resulallah 360 sadaka nasıl veririz yani, değil mi? Öyle bir değil ki. Ya düşün, 360 tane dilenci mi bulacağız? Nasıl olacak bu iş, değil mi? Biz gelenleri bile kovalıyoruz. Bir de üstüne arayacağız mı yani, değil mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize işin kolay yolunu gösteriyor. Fekullu tesbihatin sadaka. Her Subhanallah demek bir sadakadır. Yani 360 Subhanallah dedin, eklemlerin sadakasını vermiş oldun o gün. Ve kullu tahmidetin sadaka. Her elhamdülillah demek de sadakadır. Ve kullu tehliletin sadaka. Her la ilahe illallah demek de sadakadır. Ve kullu tekbiratin sadaka. Her Allahu Ekber demek de sadakadır. Ve emrun bil ma'rufi sadaka. Birisine iyiliği emrettin, sadakadır. Ve nehyun anil münkeri sadaka. Birisini bir kötülükten alıkoymaya çalıştın, bu da sadaka. Ya şimdi 360 kişi nereden bulacağız? 360 tane anlatacağız, değil mi? Tesbihler biraz kolay ama. Evet, Efendimiz devam buyuruyor. Ve yuczi'u min kulli min zâlike rak'atani yerka'uhuma mined-duha. 2 rekat kuşluk namazı kılmak hepsine bedel. 2 rekat kuşluk namazı kıldın, 360 eklemin sadakasını vermiş oldun. Değil mi? Az çalışıp çok kazandıran bir amelmiş bu da.